Ben onun gönlünü alacağım, sen gel. Dayımda ne hikayeler varmış bilmediğimiz. İnanmayacaksın.
Vallahi kim kimi kaçırdı bilmiyorum ama eğer biz aşağı inmezsek Gülendam Sultan keçileri kaçıracak.
Ay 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 ay. Gene iftiralardasın Süheyla. Ha? <laughs> Yalan ayol, yalan. Hepinizi teker teker ben salıverdim. Sonra baktım gelmiyorsunuz. Bunlar bir iş beceriyorlar yukarıda dedim.
Kara ailesinin tüm fertleri tekmili birden burada olduğuna göre bir darbe planları var gibi geldi anne, ne dersin?
Gülendam Sultan'ın damadı olmana güvenme Ethem. Alırım ifadeni.
Kocamı hafife alma Bekir abi. Onun arkasında annem yok, ben varım.
O zaman Canan'a dua edeceksin.
Bir saniye Canan Hanım. Ben ne oluyorum burada?
İç güveysinden hallice.
Rahatsız ediyor muyuz?
Gelin Azadeciğim, siz de gelin. Zaten duyan geliyor.
Babam gönderdi de daha gelmeyecekseniz, bir de ayıp olmayacaksa şu tatlıdan iki kase daha istiyor. Adını unuttum. Ballı, ballı çakçak.
Ay başladılar mı? Kurban Efendi ile mahdumları teker teker o çakçakları yemesinler.
Başladık, başladık sultanım ama baktık ki kimse yok. Boğazımızdan geçmedi. Ben de Zöhre kızımızla tembih ettim, yukarı getirsinler.
Ay vallahi getirdi.
Nasıl? İstediğin gibi oldu mu?
Tam değil.
Tam değil. Ne eksik? Ne olmamış ki? Ya kızım dokunma şurama diyorum ya, dokun. <laughs> Allah Allah.
Silahını eve sokma demedim mi sana Timur?
Hey, hey, buraya gelin. O yaşıyor. Gelin. Gelin.
Okey, tamam. Onu arabaya alın. Çabuk, çabuk, çabuk.
Bana yaralı getirdik demeyin.
Hem de çok ağır yaralı. Acil ameliyata almamız gerekiyor.
Ben yapamam. Görüyorsun ki içiyorum.
İçmiyor olmanız gerekiyordu doktor.
Sen halledersin. Hepiniz buraya bunun için gelmiyor musunuz?
Hayır. Sadece bunun için gelmiyoruz. Buradayız çünkü önemsiyoruz. Ama sizin gibiler başka yerde barınamadığı için buraya geliyor.
Firuze, ilk ameliyatın nasıl geçiyor? Aferin. Sen artık bir cerrahsın.
Ne? Siz içki içmiyordunuz.
Bana neler yaptığını ayrıntılı bir rapor yazıp getir.
Umarım iyileşirsin. Bütün kariyerim ve hayatım senin elinde.
Evet tatlım. Her şey yolunda, merak etme. Üstüne çok basma, tamam mı? Tamam, her şey yolunda.
Merhaba. Merhaba. Benim doktorum nerede? İşte orada.
İstiyorsan gidebilirsin.
O mu?
Hira kapıyı aç.
Evet, orada oturuyor.
İyi misiniz?
Türk müsün?
Evet. Bir sıkıntınız mı var?
Var.
Nedir? Her şey yolunda diye biliyorum ben. Doktor Henry bu sabah çok iyi buldu sizi. Yarın taburcu edebiliriz.
Ben senin deneme tahtan mıyım?
Nasıl?
İlk ameliyatını yapacak başka kimse bulamadın mı? Apandist olur, ne bileyim bademcik olur mesela, o da kolay. Hı?
Çok zor bir ameliyattı, evet.
Zor ameliyat. 4 saat sürmüş. Kasıktan boydan boya maşallah bütün anatomi tek ters. Sen gülüyor musun?
Bir komplikasyon olmayacağına emin olabilirsiniz.
Ha. Bak, şimdi kadınlarla yapılacak bir muhabbet değil bu ama sen sınır tanımayan doktorlardan biri olarak ve benim de bütün organlarımın toplam sınırlarını görmüş bilmiş birisi olarak yani diyorum ki kasık masık bunlar netameli yerler. Orada bir sürü organ var ve o organlara geçen bir sürü sinir var orada.
Herhangi bir sorun olacağını sanmıyorum.
Sanmıyorsun.
Biz zaten tam olarak o bölgede değil de komşu bölgelerde daha çok.
Komşu, momşu, bütün o organların hepsi aynı hava sahasına bağlı ya.
Ben olsam ciğerim için kaygılanırdım mesela. Ya çok ağır bir operasyon geçirdiniz ve şu anda çok iyisiniz.
Orasını daha bilmiyorum. Göreceğiz artık. Bilmiyoruz orasını. Bak, tıbba saygım sonsuz. Ama bununla da başlanmaz ki cerrahlığa. Ne bileyim insan bir yara dikerek başlar. Kıl dönmesidir, bir şeydir. Direkt kasık nedir ya? Dumrul.
Tanışmışsınız sonunda. Firuze, manevi kızım. Sorbonne'da okudu. Çok iyi bir doktordur.
Memnun oldum. Tekrardan geçmiş olsun. Onu bu tarafa alalım. Biraz da şöyle kaldıralım. Gitmiyor.
Hı?
Bir dakika, bir dakika. Sen beni mi özledin yoksa?
Ya ben anlamıyorum ki sen beni ameliyat ederken orama bir düğme mi taktın arkadaş? Ulan basar basmaz hop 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 demir bu nedir ya? Hı?
Anneciğim, babacığım, bugün sizinle yatabilir miyim?
Bu gece. Bu gece herkes kendi odasında uyuyacak Mercan'cığım. Hadi bakalım.
Duydum babayı anneciğim. Hadi bakalım ben yatağına yatırayım seni.
Mercan, Mercan, Mercan. Ameliyat ederken şuna bir de kapatma düğmesi yapaydın ya.
Gel bakayım sen buraya. Koca kız oldun. Hala yatağında yatmıyorsun. Hadi. Gel bakayım. Niye yatağında yatmıyorsun sen? Hı?
Günaydın Temur.
Günaydın Tuğrul. Hayırdır? Sabah sabah buluşmalar.
Yeni bir problemimiz var. Yalnız konuşmamız gereken bir konu.
Hı. Yalnız konuşmak için daha kalabalık bir yer bulamadın mı?
Sevilmeyen yol en kalabalık olduğu zaman bile ıssızdır.
Konfüçyüs.
Değil, Tagore.
Ha. Mecbur kalmadıkça sevmediğim bir yolu hiç seçmedim. Temur Turan.
Cezayir Türk demek istedin herhalde. Uzatmayacağım. Haberler iyi değil. Özbek dostlarımdan aldığım bilgilere göre Amerikalılar Türk hükümetine senin, yani Cezayir Türk'ün yaşadığına dair kanıtları sunmuşlar.
Açığa çıktık yani. Teyitli mi bu bilgiler?
Özbek istihbaratı SNB'nin eline kadar gelen fotoğraflar var. Az önce teslim aldım.
Ne gibi fotoğraflar?
Tek atış. 3 saniye.
Afrika.
Ne yapacağız komutanım?
Ölümlere tükür yok oğlum.
Hay seni.
Dumrul! O tepeyi almamız için o makinalıyı susturmamız lazım. Bunun için de tek şansımız var. Şuraya koşup kalkıp ateş etmeye başlaman lazım. Makinalının sana dönmesi 3 saniye. O sırada vurdum vurdum.
Vuramadın.
Hakkını helal eder misin?
Helal olsun.
Tek atışlık hakkım var biliyorsun değil mi?
Sen biliyorsun. Bana yeter.
Şimdi! Çok da ben değilim gibi. Bundan bir şey çıkaramazlar. İnanmak başka, kanıt başka bir şey.
Kanıt inancı öldürür diyorsun.
Tam da öyle. Bırak onlar Cezayir Türk'ün yaşadığına inansınlar. Biz kanıt bırakmayalım yeter.
O biraz zor olacak. Kanıt için epey çabalamışlar. Karabağ, Azerbaycan.
Allah'a bin şükürler olsun. Anam gibi kuru fasulye yapmasını da bilirim. Babam gibi vatanı savunmasını.
Komandir sizin memleket nere?
Tema komutan İstanbul.
Türk'ün bayrağının dalgalandığı her yer koçum. Türk bayrağı takip eder. Bayrak giderse Türk de göçer.
Komutanım Allah sizden razı olsun.
Allah hepinizden razı olsun koçum. Biz ne yaptık ki?
Bizim vatanımızda bizim savaşımıza can koydunuz. Baş oldunuz.
Sen ben yok. Biz varız biz. Ben Türk beldesinin Türk atasının oğluyum. Türk topraklarının olduğu her yeri savunurum, korurum. Tamam mı Ayvalam? Ulan bundan sonra var ya şurayı alalım. Size kuzu çevirme yapacağım, kuzu çevirme. İşte öyle Dumrul. Halklar kardeştir. Ama savaş halinde bazı halklar daha kardeştir. Ulan ne kuru fasulye yapmıştım ben. Hı?
Bilmez miyim? O gazla Şuşa'ya girmiştik.